Hiçbir nade denemesi de atma. Tamam.
Nice oğlum.
Buraya vur.
Ünal da supportlasın kanka. Ünal supportlama.
Alttan bir nak.
Bravo.
Helal helal. Şimdi geçebilirsin.
Ya drop'un oraya gitti.
Ünal drop'un orada da.
Etten al.
Drop knock.
Helal lan. Nereden oynuyor sana?
Burada. O da knock. H S yedi can az. Tamam.
Helal.
Yok mu bu sefer?
Bas bana.
Araba.
Araba.
Beyler çok iyi. Önümüzdeki hemen alanda.
Can bana basar mısın? Ananı sikeyim. Aa, adam bana basıyor.
Nerede eleman?
Watch out.
Kanka adam ölmüyor ya.
Bomba çekti.
Beni vurdursun. Çekmedi beni.
Nice.
Ben de
Beyler bana geldi. Çık.
Ünal da atlar. Ünal atladı, gir.
Al.
Attım kafayı. Arka kill oldu. Evet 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 evet.
Marked a location.
Arka.
Arabayı sürmeniz.
Şuna ver Ünal. Tek bu. Tek bu Ünal.
Buran bir şey diyeceğim. Bu arabayı Ömer'e veren kim?
Ben şu ben şu kaya.
Bekle bekle bekle.
Ezdim ezdim ezdim.
Kanka şunları bitirin şunları.
Helal.
Marked a location.
Hala herkes konuşuyor.
Kanka bu arabayı
Şükür. Orada durayım ben.
Bak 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 şuraya
Şuraya bak Mete Mete şuraya bak.
Aynen aynen.
üç, iki, bir tara.
Tamam.
Bekle.
Nereye tara dediniz anlamadım.
Canı bir bir tanesi yedin lan.
Ya. Önümde bir var. Kanka araba şu an sürünüyor. Araba araba herkes sürünüyor. Aman iki kişi. İki kişi. Bakın bakın.
Nak
Awesome.
Yardım beyler.
Geliyorum bekle. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum.
Alandan çıkacak ya onlar. Sakin ol, sakin ol.
Patlattım.
Nice. Nice.
Buranak.
Üstüne oynayabiliriz aslında.
Marked a location.
Kanka bina sıkıntı ya.
Yakın nak.
Çok dibe girmiş. Nereye girdi ya.
Nak biri. Uaz'ın orada.
Ben net taşıyamam.
O yakındakiler bitti.
Oğlum soldan adam gelmiş solda.
Ez onu.
Watch out.
Helal.
I need a scope.
Koşuyorlar. İki kişi çok açık koşuyorlar. Bir kişi kayda kaldı. Nak burada.
Kanka üstümde durmuş bir tanesi. Ben böyle vurayım diye çıktım da. Çok iyisin Ünal.
Helal. Nice lan ne?
Vurdum onu.
Helal.
İçeride.
Nice.
Geçerken vurdum.
Buradan bir yere oynayamıyorsun.
Marked a location.
Kendimi tutuyorum ben artık. Kaldırıyorum kendimi. Burada oynuyorum.
Aa, soldan gelmiş vurdu.
Nako.
Arka. Evde evde.
Burada yukarı.
Finish bitti bir takım.
Vurdu adam.
Yakın geldi.
Önüne geldi. Lan ne yaptın? Helal.
Nice oğlum.
Evet.
Watch out!
Evin altında.
Nice.
Bakabiliriz. Şuraya bir tane ben sprey şey açacağım.
Beni görmüş olabilir.
Watch out!
Onu kim istediyse onu atacağım. Yapacak bir şey yok. Araba Berk'e gidiyor.
Burayı kafayı.
Siz mi kafayı?
Evet, sağ mantar önüm. Oynadı kanka.
Oynuyor. İstemedim. İstemedim. Nice.
Helal.
Nice.
Gel. Sol şeyinde var ha. Sol samanda var büyük ihtimal. Helal.
Nice oğlum.
Nice.
Awesome.
Bir nak orada.
Helal. Ben daha var. Benim şeyimi aldı.
Oo. Ters tepe adam var ya.
Bayım mı?
Nerede marka?
Bay bayıp çekebilirsen çek.
Bak.
Ben baydım ha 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 ha.
Lan.
Baskı var yanlış görmediysem. Nak atabilirim. Attım.
Şuraya geçti aga.
Tepe nak.
Çok çok çok.
Watch out!
Çok çok. Çok beyler.
Araba, araba.
Araba.
Watch out!
Araba durdu önümüzde.
Neyi çektim ona? Berk girme, Berk neyit var.
Bagi ağaç arkası, ağaç arkası. Ağaç arkası.
Bombada. İkiler, ikiler, ikiler. Ağacın oraya bomba atın aga.
Canı bir, canı bir. üç dört body'si var.
İkisini de patlatın.
Uzak sıkıyor. Neyi çektim?
İlk.
Yani.
Vurdum.
Arkada motor.
Araba.
yirmi.
Hoş geldin bebeğim.
Bekle hacı, bekle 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 bekle.
İçeride neydim var? Nice time.
Nice.
Nasıl satayım bu?
Bura.
Nice. Yok lan.
Ünal oynadı. Nice oldu.
Marked a location. Help!
Vurdum.
Alan da geldi, evde bitti.
Ünal'ın oradakine dönsenize. Nice. Soldaki tek olanı bırak gel gel.
Marked a location.
Bence de ben de diyecektim.
Location.
Evet orada Ünal'ın tarafında.
Buranak.
Marked a
Onu
Nice.
önemli değil, adam oynayın.
Tutacak yalnız. Hemen direktmen durma orada.
Durdu direkt.
Nasıl lan? Üstünden geç. Bir araba daha geldi.
Kaldırmış. Nice oğlum.
Benim mallığım gitti. Yapacak bir şey yok ya.
Heh.
Marked a location.
Bakmıyorsunuz yükselir.
Sola araba gelmiş Çağlar, gelsene.
Marked a location.
Ha. Nice. İki, iki kişilerde. Bir, bir buggy suya daldı, bir buggy şeyde aldı. En az ikiler.
Mermi yok lan.
Kanka üçler. Bu sıkın artık. Dörtler. Nice.
O ne lan? Mal mı lan o?
Ezdim.
Nice. Hızlıca lootlara bak.
Bulutun arkası var ha. Oynamanız lazım. Nice.
Arabada.
Kanka sudalar. Bıçak fight
Ha
Arabada adam var Çağlar.
atıyor.
tepemde.
Arabada adam var.
Evet.
Nice, aşağı bakın tek.
Helal. O revolver'la geziniyor.
Nice.
Ünal kitini bas. Ünal kitini bas. Nice.
Ya taş.
Marked a location.
Tuttum bunu.
Ay. Bana satsanıza bak ben geldim.
Kanka gelemezsin.
Aa nice.
Adamsın.
Sağdan piklese görmem.
Ay amına koyacağım bak çıldıracağım şimdi ya. Göremiyoruz işte ya.
Marked a location.
Nasıl çatıda? Adam helal.
Ha, hiç mermim yok bu arada, hiç.
Beyler bir can adam. Nice.
Helal.
Awesome.
Bitti mi?
Nak.
Buraya bir molotof atsam var ya önüme. Bir can var, bir can var.
Çok iyi.
Awesome.
Adamsınız lan. Oğlum ya.
Kaç giden geçe bindi adam. Ezmeye oynayacak.
Evet geliyor. Mal amına koyayım.
Sakin ol. İki kişiler. Nice.
Araba kafa attı.
Watch out.
Atıyor işte.
Benim yavaştan
Şuna baksana.
Buggy,
tepem geliyor ya.
Buggy.
buggy.
Nerede?
H S'si var, H S'si var.
Dur. Orada. Tam vuracaktım.
Nice.
Nice. Tepen durdu.
Kat adam var. Götüm dolu beyler.
Kanka.
Kalabalık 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 kalabalık.
Of ananın gözünün gözünün bilmem nesi.
Ananı sikeyim. Çok iyi atladık bu arada. Çok iyi atladık.
Çok iyi atladık da silah vermedi. Ne yapacağız?
Silahım yok. Gidiler alana.
Watch out.
Öl artık.
Help.
Aa vurdular bak şunu vurdular.
Ananın ama arbelet attı.
Marked a
Atladılar aşağı atladılar. Beni görünce aşağı atladılar. Bir tanesi bak şuraya atladı. İkisi bak şurada bak.
Watch out.
Aa köşede öldü. Arabaya. Arabaya bindi adam. H S'si var, H S'si var. Helal beyler.
Nice.
Araba geldi bana.
Araba mı geldi?
Nice. Ünal'a dön.